Arada bir şey notunu söyleyeyim. Hani sırf not düşmek için ben biraz da hani öngörü diyorum, hani tespit için direkt söyleyeyim.
Lütfen.
Şenol Aslanoğlu seçimden sonra il başkanı değil.
Seçimden sonra mı?
Tabii.
31 Mart'tan sonra.
Tabii. Söylüyorum bak yani bu kadar basit. Çünkü şey yani Şenol Aslanoğlu evet seçime kadar değil yani, çünkü şey yapması lazım yani görevden alıp atama yapması lazım. Bu dönemde hani bu kargaşa zaten yeterince kargaşa var, yapmayabilirler ama seçimden sonra Şenol Aslanoğlu'yla yürümezler.
Vallahi ben bu hafta değil ama yani bu yaşadığımız ama gelecek hafta ciddi gürültüler bekliyorum.
Ya gürültüler olacak, çok da olacak. Ben esasında bak şimdi neden korkuyorum biliyor musun?
Yok yok, öyle gürültü değil. Benim gürültüm başka. Bir dahaki sefere bırak her şeyi, bu sefer konuşma ya.
Yok yok, hayır bir şey söyleyeyim.
Ha söyle.
Şimdi çok konuşuyor mesela işte dün Çiğli'de mesela Uygar Yıldırım hani pardon ne Yıldırım, Uğur Yıldırım mı? Tam yine bak isimlerde şey yapıyoruz ya. Yoksa öbür günde dediğin gibi yani adayların çoğunun ismini şakır şakır söylerdik. Yani burada aday olduklarını bile yani şimdi şey yapıyoruz. Orada mesela işte şey yaptılar konuşuyor. Ben konuşanlardan değil. Benim esas CHP'nin korkması gereken ne biliyor musun? Konuşmayanlar. Yani normal vatandaşlar. Tamam mı? Gidip hani CHP'ye oy verecek vatandaşlar ve şu anda hani onlar bundan hani düşünsene ben bir tane bir insanım ve beni dün 20 kişi, 25, 30 kişi arayıp da ne oluyor? Kim bunlar? Biz bunlara mı oy vereceğiz diyorsa ve bunlar hani harbiden bildiğim CHP'liler yani şey olan işte Karaburun'u, Ödemiş'i, Ödemiş de mesela İstik İlçe Başkanıymış ya diyor bilmem kaç dönem önce ilçe başkanı. Tamam Mehmet Eriş hani şeydi de ya bari Mehmet Ocak alsaydı yani. Şimdi bunlar bak bunlar şey değil hani başka bir adayı destekleyenler değil. Hani şimdi bu bağıranlar başka adayı da destekliyorlar. Onun için başka aday olmayınca bağırıyorlar.
Bunlar normal vatandaş.
Bunlar normal vatandaş. İşte o konuşmayanlar ya da hani sesleri şey olarak hani bunlar kadar çıkmayanlar.
Vallahi bak Ayşegül'ü basacak şimdi. İçeride.